Efendim e, biz evet e, dediğiniz gibi burası Düzce'nin e, su ihtiyacını karşılayan Uğur Deresi. Normalde bu çay kışın ve ilkbahar aylarında gülür gülür su akarken buradan e, özellikle son iki gündür Düzce'de yaşanan aşırı sıcaklık e, dereyi tamamen kurutmuş durumda. Biz de tabii buradan zaman zaman geçiyoruz. Burada oturmasak da Samandere Şelalesi'ne çıkarken e, burayı görüyorduk. Suyuna hayran oluyorduk. Ama şimdi bugün geldik baktık çok üzüldük. E, tamamen su bitmiş durumda. E, hatta Düzce Belediyesi de bugün e, sosyal medya hesaplarını inceledim. Bir uyarı yapmış su tasarrufu konusunda. Ona da dikkat edeceğiz. Allah'ın verdiği bir şey, yapacak bir şey yok kuraklık. E, su kullanımına dikkat edeceğiz.
Ya bu yıla kadar böyle kurak olmadı. Bu sene fazla olduğu için sular çekildi. Her yerde su çekildi. Kar yağmadı. Karın da çok etkisi oldu. İklim değişti herhalde yani.
Bu su, bir de su tutma var yukarıda. Belki birazını alıyorlar ama yani bu kadar da kurumuyordu.
Ne kadardır burada oturuyorsun abi sen?
Ben köyde oturuyorum yani, ben doğuş, doğdum, büyüdüm, burada görmedim.
Doğdun doğalı böyle bir şey görmedim diyorsun.
Yani bu bayağı etkili bir kurak oldu bu seneki. Taşkınlık oldu. Buralar hep böyle su yıktı. Ama şu andaki hali de yani çok kötü.
Üzülüyor musunuz abi böyle görünce?
Ya tabii ama yapacak bir şey yok. Ya iklimler değişti herhalde yani. Bu su kesilmezdi hiçbir zaman. Az da olsa akardı. Bak şimdi hiçbir şey yok.